Hava soğudu gene bak. Gene yağmura yakalandık. Hortum geliyor hortum. Fırtına da geliyor. Yandık. Yandık yandık. Balıklar temizlenmiş. Son birkaç küçük kaldı. Abi, sen yemeğe bak. Sen git ye. İçeride tuz varsa var mı içeride? Derya seninkini atayım. Eyvallah.
Dur dur. Tamam yiyeceğim, dur şunu halletmem lazım.
Hasmin gel.
Aa, çok güzel. Ah, yandı. Aa! Yandı. Taner nasıl yiyorsun? Çok sıcak. Aa, elim yandı şu an. Bildiğin elim yandı.
Fırtına başladı. Yağmur da başladı. Allah Allah. İşte esas Survivor şimdi başlıyor. Harika bir şey ya. Ben böyle daha çok seviyorum. Kimisi ağlıyor. Yağmur yağdı. Kızların çoğu ağlıyor. Yağmur yağdı. Buram ıslandı. Şuram ıslandı. İşte Survivor budur işte. Daha tatlı oluyor. Daha tatlı. Daha tatlı oluyor. Yeah.